Rahim Er. Kılıçdaroğlu kendi ipini çekti. Kemal Kılıçdaroğlu, C H P'nin başına bir şekilde geldiğinin ilk aylarında konuşmalarında hep yeni C H P diyordu. Bu sözü kullanmaya devam edince partinin ulusalcı denen kanadından sert bir ikaz yükseldi. Yeni C H P'ni de al ve git. Sayın Kılıçdaroğlu sesini çıkartmadı. Azara hazmetti ve bu öfkeli uyarıya riayet ederek bir daha öyle söylemedi. Ama içten içe planını yapıp icraya koydu. Kendisi gitmedi fakat zaman içinde ulusalcıları partiden uzaklaştırdı. Bugün yeni C H P demiyor. Tahayyül ve tasavvur ettiği partiyi yeniden ve kendine ve ortaklarına göre şekillendirmiş olmalı. Gelinen noktada manzara şudur. C H P, H D P'nin sevk ve idaresine girmiştir. Bunun böyle olduğunu sınır ötesi harekat tezkeresi gösterdi. yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir tarihli sınır ötesi harekata C H P de H D P gibi hayır dedi. H D P dağın talimatıyla bunu yaparken gözdağı, tehdit ve her kullanılacak imkanla ana muhalefet partisini de yanına çekti. Sınır ötesinde şehitler vermekteyiz. Vatan toprakları her gün taciz edilmekte. Bölücü terör örgütüne Suriye'nin kuzeyinde bir musibet devlet kurduruluyor. Bu garnizon devletinin her an bir emrivakiyle kurulup tanındığının ilan edilme tehlikesi mevcut. Türkiye Cumhuriyeti Devleti asker ve emniyet unsurlarıyla bu tezgahı dağıtmak için ismini Kut Harekatı olarak teklif ettiğimiz dördüncü büyük ve belki de en mühim, en hayati harekatı hazırlanırken C H P Türk askerine en ağza alınmaz galiz hakaretleri yapan, aynı tonla devlete söven bir örgüt ve partisiyle işbirliği, ittifak ve yoldaşlığa az vermiştir. C H P artık geçen seçimlerde H D P ile ittifak kurmadığını söyleyemez. Üstelik şimdi bu ortaklığı yöneten Ceberut üslubuyla H D P tarafıdır. Savcının sekiz yüz kırk üç sayfalık iddianame ile kapatılmasını talep ettiği adı geçen parti, bu tezkere için aleyhte ne söylediyse, sözcüleri ne konuştuysa Kemal Kılıçdaroğlu ve partisinin sözcüleri birebir dile getirdiler. Sınır ötemizde harekat yapılacak yerlerde önceki yıllara göre ne değişti ki bu C H P o tarihlerde asker yollama talebine evet derken şimdi hayır dedi. Bir şey değişti fakat o değişen hudutlarımızın ilerisindeki ihanet şartları değil. C H P değişti. Bu parti Kılıçdaroğlu'nun yeni C H P'sidir. Kemal Kılıçdaroğlu ve partisi her olursa olsun iktidar fikrine şartlanmıştır. Bu sebeple milli ve hayati bir mevzuda devleti, milleti ve bekamızı değil, bir ortaklığı kaybetmemeyi yeğledi. Bu vahim tutumun C H P'yi içten içe kaynatacağı bellidir. Bütün C H P ve teşkilatın böyle düşündüğü söylenemez.
Seçimlere yirmi dokuz oy varken yeni C H P'nin nefret ettiği Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Büyükelçiler vakasında on devlete geri adım attırarak hem şahsı ve iktidarı ve hem de Cumhur İttifakı'nın itibarını yükseltirken Kemal Kılıçdaroğlu siyasi cinayetler olabilir sözü ve memurları kıyama davet teşebbüsünden sonra şimdi de partisine böyle bir korkunç hata işleterek C H P ve şahsıyla birlikte büyük, çok büyük bir kayba uğradı. Seçmen bu büyük günahı ve ağır vebali unutmaz. Bu büyük günahı ve ağır vebali unutmayan C H P tabanı partisine oy vermez. Oy kaybına uğrayan partiyi H D P de kurtaramaz. Bundan dolayı C H P ve Millet iktidarının iki bin yirmi üç Haziran'ında seçimleri kazanması hayaldir. Bu neticenin şu olaylara yol açması kaçınılmazdır. Seçimleri bir kere daha kaybeden ve üstelik H D P ile işbirliği yüzünden kaybeden C H P'de derhal olağanüstü kongre toplanır. Bu kongrede yer yerinden oynar ve adaylıkları engellenmiş Büyükşehir Belediye Başkanları ve daha başka adaylarla kıpkızıl bir kargaşa çıkar ve kavgalı dövüşlü bu kongrede Kemal Kılıçdaroğlu siyasete veda eder. Gözünü iktidar hırsı bürümüş Kılıçdaroğlu, işlediği bu büyük günah ve ağır veballe kendi ipini bizzat kendisi çekmiş olur.